Uçan Fil'in son zamanlarda çıkan yeni ve yerli kitaplarından biraz bahsetmek istiyorum size. İlk kitap Ekinoks Hayalleri, astronom matematikçi Nurdan Bağrıaçık'ın yazdığı ve Demet Özdemir'in resimlediği bu hikayede bilimsel gerçeklikleri çok masalsı bir şekilde dinleyeceksiniz. Dünya gezegeninin masalcı dedesi Lucas ve Torin ana karakterimiz. Dönence, gece, mevsimler, hayaller üzerine yazılmış çok öğretici ve eğlenceli bir hikaye. Bir diğer kitabımız Kraliçe Olmak İstemeyen Patates. Nilay Şanlı'nın yazdığı, Rukiye Ulusan'ın resimlediği, aslında çok eğlenceli ama çok sorgulatan bir kitap. Çocuklar için felsefe kategorisinde değerlendirebileceğimiz bir kitap. Hatta sonunda biraz da felsefe diyerek çocukları biraz daha düşünmeye, biraz daha yorumlamaya itiyoruz. Konumuz bir güzellik yarışması. Patatesler Diyarı'nda bir güzellik yarışması düzenleniyor ve ana karakterimiz Nişasta güzellik yarışmasının sistemine baştan karşı bir karakter. Nedir güzellik, ne işe yarar, benim güzel olduğuma jüri mü karar verecek gibi sorularıyla sistemi baştan aşağı eleştiriyor ve sonunda bu yarışmayı iptal ettiriyor. Bunun etrafında dönen çok eğlenceli bir hikaye. Kırmızı Başlıklı Tina ve Üç Kurt Uçan Fil'in yeni yerli kitaplarından bir tanesi. Funda Nur Uşaklı'nın ilk kitabı, resimlerini ise Rukiye Ulusan yaptı. Hikaye tanıdık gelebilir isminden dolayı ama tamamen farklı bir hikaye. Klasik masalları eleştiren, çağdaş pedagojik bir yaklaşımla yeniden ele alınan bir kitap diyebiliriz. İçinde birçok önemli temaya sahip, kitap okuma sevgisi, doğa koruma bilinci, beslenme alışkanlıkları gibi en önemlisi çok eğlenceli bir hikaye olması. Mesela içinde vejetaryen bir kurtla karşılaşacaksınız. Bu eğlenceli hikayeyi okumanızı tavsiye ederim.